İyi günler YouTube. Bisiklet, yürüyüş ve kano. Şimdi bisikletle bir süre ilerledik. Tabi yol bisikletiyle böyle bir patikada gidemeyeceğimiz için yürüyüş moduna geçtik. Birazdan kanoyla buluşacağız. Kanomuzu indireceğimiz alternatif bir yer bulduk.
Biraz çamur.
Tanıştırayım, Fatih.
Ha, çekimde.
Kanocu.
Aynen.
Biraz çamur, bayağı bir çamur. Buraya nasıl basacağız? Taş lazım birkaç tane. Şimdi bak, birkaç tane taş bulacağız. Şuraya parke <laughs> yapacağız kendimize.
Aynen. Şuraya koyduk mu sıkıntı yok.
Kanomuz Decathlon'un ne bu? ITIWIT.
iki, üç.
ITIWIT üç.
Aynen. üç dediği üç kişilik anlamına geliyor.
dört. üç kişilik. Çok güzel.
iki bir, iki iki, iki
Tamam. Daha önce denedik bunu. Güzel çalışıyor değil mi?
çalışıyor, denedik.
Böyle bir pompası var.
Bu pompayı da yeni aldık. Özellikle.
Ne özelliği var pompanın?
Pompanın özelliği manometresi var üzerinde.
Tamam.
Bar bir buçuk P S I. Bir bara kadar her bölmeyi şişiriyoruz.
Tamam.
Burada üç tane bölme var.
Peki şey, ha, üç farklı yeri şişireceğiz şu an.
Aynen. Bir tabanı, sağ tarafı ve sol tarafı.
Tamam. Tamam. Çok güzel. Peki. Şey, oturacak yerler ayrıyetten mi o çantada?
Bunlar koltuk, şişme koltuklar ayrı.
Ayrı. Peki. Ne kadar sürüyor?
Şimdi bu pompayı ilk defa deneyeceğim. Ben de ilk defa göreceğim kaç dakikada şişirdiğini.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz.
Böyle pompayla şişiriyordum.
Saatlerimizi ayarlıyoruz. Hazırsak başlıyoruz. Bir dakika. Sen.
Bu pompanın bir özelliği çekerken de şişiriyor, basarken de şişiriyor.
Ha.
Çift taraf.
Güzel. Güzel. Saat. Evet.
Başladık mı?
Başladık. on iki sıfır. sekiz dakikada şişti. Bize rahat da batıyor. Evimizde oturmak varken <laughs> buralarda e, şöyle yılanımsı hayvanlar var. Ayağımın altından geçen ki benim terlik yapıştı yere.
Bir ayağını atıp. Aynen öyle. Hop.
Tamamdır. Bombastik.
Şunları sen iyi.
Şimdi küreklerimizi alalım.
Ya işte bunun tek dezavantajı kanonun kenarlarda küreği takacak yer yok. Ha, bunu biz yaparsak süper olur.
Onu yaparız. Yani buradan Decathlon yetkililerine sesleniyoruz. Evet. Buzdolabı ve bu can kurtaran şeyi ne o? Can yeleği. O çok önemli. Buranın derinliği yaklaşık bir metre <laughs> olduğu söyleniyor.
Ben bineceğim.
Fatih'ciğim sen bineceksin de <laughs> ben inecek miyim acaba burada? <laughs> Dur. Sen binerken ben inecek miyim?
Hadi biraz gidelim o zaman.
Yo yo gitme gitme, burada bin. Dur. Hatta ben şöyle bir tutunayım. Denge bir dakika, bir saniye. Evet.
Hmm.
Bir dakika. Beni şöyle bir yanaştır.
Oğlum sülük var lan, yapıştı. Sülük bir şey yapar mı?
Emer. <laughs> Heh. Evet.
İnşallah bir yerime başka yapışmıyor.
Ankara'dayız. Mogan Gölü'ndeyiz. Şöyle bir pis bir durum var. Suyun içerisi, şöyle küreği daldırayım bir. Böyle kahverengi yeşil, hani böyle yağlı boya resim yaparsın da en son boyaları fırçayı temizlersin de pis bir renk çıkar ya, öyle bir şey. Her an böyle bir timsah <laughs> çıkacakmış gibi bir his var içimde. Kaybolduk. Şu an amaçsızca kürek çekiyor. Huzuru bozan sadece küreklerin sesiydi o gün.
Şu aradan geçti.
Kaybolmuş iki acemi kürekçi. Botu delmemek için türlü mücadeleler veriyordu. Kaptan <laughs> İskele Alabanda. Ne diyordum? Güzel bir gündü. Güverte. Kaptan güverte. Sancaktan. İskele güvertesine elimi sürüyorum. Ciddi yalnız yakıyor gerçek anlamda. Dolayısıyla e, yarım parmaklı eldivenden ziyade tam parmaklı eldiveni öneriyorum şiddetle.
Evet, şimdi sen bir çekme. Ben şu aradan bir geçmeye çalışayım.
Tamam, geç. Kaptan kırk yıllık deniz tecrübesini şu an konuşturup bizi şu aradan geçirecek. Ee, umarım önündeki şeyleri görüyordur. Manevra. Ben de yardımcı olayım, yoksa kaptan bizi
Yok yok, sen dur, sen dur.
batıracak. Kaptan sazlıkların arasından uçan kuşu görünce keşke yanıma çifte alsaydım, sapan alsaydım gibi şöyle serzenişlerde bulundu.
Babamlar Falan bir çifte var.
Çifte var. Yani rahmetli de sağ olsun her branşta bir şeyler <laughs> bırakmış. Evse ev, arabaysa araba, tarlaysa tarla, çifte, dürbün, ne bileyim. Oo, altımızı vurdu.
Ben biçiyormuşuz beş yüz kişi. Kim bu adamlar?
Biz Bursa şeyde Gemlik'te böyle beş altı kişi sandalla denizden valiliğin konuk evi gibi bir yer var. Kokteyl vardı. Oraya çıkmıştık. Herkes bize bakmıştı. <laughs> Tip tip.
Korumalar falan.
Korumalar falan. O zaman böyle değil tabii. Allah. Korumalar bir şey demedi.
Vallahi
Kapıdan çıktık gittik. Sancak takıldı.
elle de gideriz buradan.
Aynen öyle, elle gitmekte yarar var. Bugünkü kano turumuzda şunu anladık. Kanonun oturma yerleri çok rahat değil. Ben söyleyeyim alacaklara şimdiden. Yani böyle bizim gibi üç saat kanoda geçirecekseniz, özellikle önünüzde bir buzdolabı falan varsa, ee, ha, boyunuzun biraz kısa olması belki durumu kurtarabilir. Benim boyum bir seksen. Yani bir altmış boyunda falansanız olabilir. Neden olmasın? üç kişiye uygun mu derseniz değil. Değil yani ya çok samimi üç kişi olmanız lazım, böyle çok esprili falan, böyle hiçbir şey kafaya takmayacak. Ama öyle kaprisli maprisli yok ben sığmadım, yok ben kürek suyu bana geldi falan filan. Keşke açıktan geçseydik. Böyle birileri varsa yanınızda hiç tavsiye etmem. Hatta ikinci kişi olarak bile tavsiye etmem. Bugün kanoyla bir eğlence yapmış olduk. Hem gölü tanımış olduk hem de kanoyu biraz tanıdık ama daha geniş ve detaylı bir inceleme yapabiliriz ileride. Şimdilik kano ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.